Sevginin ve umudun kaynağı olan Rab İsa Mesih'ten hepinize bol lütuf ve esenlik olsun. Aslında dünyaya baktığımda, etrafıma baktığımda, insanlara baktığımda insanların çok fazla bu dünyadaki şeylere odaklandığını görüyoruz. Konuşmalarında, davranışlarında sadece çok fazla buraya, kendi istek ve arzularına odaklandığını e, görüyoruz. Böyle düşünürken aslında İsrail halkının Mısır'dan çıkıp çölde yaşamış olduğu hayat, aynı hayatı şimdiki insanlar da yaşıyor. Rab muhteşem bir plan yaptı ve Musa vasıtasıyla İsrail halkını o Mısır'ın köleliğinden kurtarmak istedi. Ve onlara bir çağrıda bulundu. Onları götürmek istediği yer süt ve bal akan diyardı. Rab onlar için çok güzel bir plan yaptı. Harika şeyler hazırladı. Onları kölelikten kurtaracaktı. Onların o Mısır'da o kadar ezilmeleri, o kadar feryatla yaşamalarını istemiyordu. Onları rahata kavuşturmak istiyordu. Ve onları Musa vasıtasıyla muhteşem ve mucizevi bir şekilde onları Mısır'dan çıkardı. Kızıldeniz'i yararak onları Mısır'dan çıkardı. Ve onların hayatı oradan itibaren başlıyor. Aslında okuduğum her zaman bazen bizim hayatımızdan noktalar görüyoruz orada. Bazen onlara kızıyoruz. Neden bunu yaptılar diye. Sonra kendi hayatımızda baktığımızda bakıyoruz ki ufak ufak şeyler, onların yapmış olduğu şeyler bizim hayatımızda da var. Oysa Tanrı onlar için güzel planlar yapıyor. Tanrı bizim için de güzel planlar yapıyor. Ve onları Mısır'dan o mucizevi şekilde kurtardıktan sonra Onları o süt ve bal akan diyara doğru, Kenan diyarına doğru yolculuğa çıkarttı. Aslında haritalara baktığınızda veya yola baktığınızda çocukları, yaşlıları, hastaları düşündüğümüzde o dönemin şartlarına göre yaklaşık üç ay gibi bir zaman sürüyor. O çıktıkları yerden Kenan diyarına kadar olan mesafe aşağı yukarı üç aylık bir yol. Şu anda tabii çok daha kısa. Ama bu üç ayı onlar Tanrı'ya itaat ettik, itaatsizlik ettikleri için Rab onları dolaştırdı. Tövbe etmelerini bekledi. Bekledikçe bekledi. Tam kırk yıl boyunca onlar çölde dolaştılar. Bir türlü oraya gidemediler. İtaatsizliklerinden dolayı. Çünkü Tanrı'ya itaat etmediler. Tanrı'ya odaklanmadılar. O Kenan diyarını e, gözlemek için, orayı görüp halka anlatması için on iki kişi gönderince Musa, sadece iki kişi, Yeşu ve Kaleb, halka orayı çok övdüler. Orası harika bir yer. Muhteşem bir yer. Her şey var. Mutlaka oraya gitmeliyiz dediler. Ama diğerleri korkularına yenik düştüler. Biz oraya giremeyiz. Biz orayı alamayız. Ama Yeşu ve Kaleb gözlerini sadece oraya diktiler. Ama diğer halka baktığımızda onların akılları, fikirleri, gözleri başka yerlerdeydi. Bu dünyadaki şeylerdeydi. Onlar gözlerini o Kenan diyarına dikmediler. Biz dikkat etmediğimiz zaman bu dünyada yaşarken eğer gözlerimizi önümüzdeki görünen, elle tuttuğumuz şeylere dikersek, asıl gözlerimizi dikmemiz gereken Rab'den gözümüzü ayırırsak sadece yerimizde dolaşırız. O süt ve bal akan diyara giremeyiz. Çünkü onların özlediği şeyler farklıydı. O halk önce midelerini düşündüler ve neler özlediler?
Dediler ki Musa'ya, Mısır'da parasız yediğimiz balıkları, salatalıkları, karpuzları, pırasaları, soğanları, sarımsakları anımsıyoruz. Şimdi ise yemek yeme isteğimizi yitirdik. Bu mandan başka hiçbir şeyimiz yok. Rab onlara gökten man yağdırdı, onlara ekmek verdi. Ama onlar soğanları, pırasaları, karpuzları özlediler. Onlar gözlerini Rab'be dikmediler. Onlar gözlerini bu dünyadaki şeylere diktiler. Asıl değerli olan şeye yüreklerini vermediler. Geçici olan şeylere yüreklerini bağladılar. Onun için kırk yıl boyunca dolaştılar. Ama Rab o kadar merhametli, onların çarıkları eskimedi. Yine Rab onları düşündü. Her seferinde Rab onlarla, onlara tekrar tekrar fırsatlar verdi. Ama onlar gözlerini oraya dikmediler. Ve Musa bu halkın itaatsizliğini görünce isyan etti. Musa halk için şöyle diyor. Rabbe diyor ki, kuluna neden kötü davrandın? Seni hoşnut etmeyen ne yaptım? Ne yaptım ki bu halkın yükünü bana yüklüyorsun? Bütün bu halka ben mi gebe kaldım? Onları ben mi doğurdum? Öyleyse neden emzikteki çocuğu taşıyan bir dadı gibi atalarına ant içerek söz verdiğin ülkeye onları kucağımda taşımamı istiyorsun? Bütün bu halka verecek eti nereden bulayım? Çünkü ona demişlerdi ki artık ekmek yemekten bıktık, biraz et istiyoruz. Bana bize yiyecek et ver diye sızlanıp duruyorlar. Bu halkı tek başıma taşıyamam. Bunca yükü kaldıramam. Bana böyle davranacaksan, eğer gözümde lütuf bulduysan, lütfen beni hemen öldür de kendi yıkımımı görmeyeyim. Artık Musa o kadar çok çekti ki onlardan. Çünkü ne eksiklik varsa hep Musa'ya yüklendiler. Senin suçun. Sen bizi Mısır'dan çıkarttın. Orada ne güzel yiyeceklerimiz, etlerimiz vardı. Ne güzel soğanlar yiyorduk, sarımsaklar yiyorduk. Ama buraya geldik, hiçbir şey yok. Sürekli Musa'ya sızlanıp duruyorlardı.
Bazen biz de hayatımıza dikkat etmediğimiz zaman aynen bu duruma düşüyoruz. Karşımızdaki bize iyilik yaptığı zaman ya da iyi bir şeye vesile olduğu zaman ona teşekkür etmiyoruz. Ama yanlış bir hata yaptığında var gücümüzle onun üzerine yükleniyoruz. Ya da elinde olmayan bir sebepten dolayı bir şey olduysa bile hep senin yüzünden diyoruz. Hep senin suçun. Hep suçu başkasına atmakta insanoğlu çok gayretli. Ve bu konuda hiç geri durmuyor. Onlar da bütün suçu hep Musa'ya attılar. Senin yüzünden. Senin yüzünden oradan çıktık. Senin yüzünden bu yolculuğu çekiyoruz. Senin yüzünden bu kadar sıkıntı, bu kadar problem çekiyoruz. Aslında Musa'yı yönlendiren Rab'ti. Ve aynı zamanda Rab'be söylendiler. Ve Rab yine de onların yüreklerine bakmadan onlara yiyecek et verdi. Ve bıldırcınlar gönderdi. Onlar yiye doyana kadar o etlerden yediler. Ama yine de bu yolculuk boyunca gözlerini hiçbir zaman Kenan diyarına dikmediler. Biraz hayat düzelince biraz düzelir gibi oldular. Ama en ufak bir sıkıntıda hemen tekrar Rab'be sırtlarını çevirdiler. Musa birkaç gün dağda kalınca hemen bir altınları topladılar, bir buzağı yaptılar ve ona tapındılar. Bu kadar yürekleri katılaşmıştı. Ve Rab sabır ettikçe onların yürekleri daha çok katılaştı. Eğer biz hayatımıza dikkat etmezsek, gündelik yaşamımızda hayatımıza dikkat etmezsek, odaklanacağımız o kadar çok şey var ki etrafımızda, eğer yüreğimizi kaptırırsak Rabbi görmekte çok zorlanırız. O zaman bakarız ama görmeyiz. Duyarız ama anlamayız. Ve bir duvar gibi gelir bize.
Onun için her birimiz o kadar dikkat etmeliyiz ki, o kadar yüreklerimizi kontrol etmeliyiz ki, Rab'den başka bir şeye odaklanıp gözümüzü çevirmememiz gerekiyor. Çünkü asıl bizi sonsuz yaşama taşıyacak olan Rabbin kendisi değil mi? O zaman gözlerimizi her iyi işi bizde başlatan ve tamamlayacak olan Rab'be dikmeliyiz. Öyle ki yaşamlarımız bereketli olsun. Öyle ki o güzel diyara yolculuk ederken hayatlarımız gerçekten onun bereketleriyle, onun sevinçleriyle dolsun. Çünkü bu İsrail halkı o kadar çok odaklandıkları şeyler, bu geçici şeyler olduğu için içlerinde sevinç kalmadı. Çünkü sevincin kaynağı olana gözlerini dikmediler, odaklanmadılar. Boş şeyler için odaklanıp kaldılar, orada kaldılar. Orada umut aradılar. Tabii ki bu dünyada yaşarken kendimizi düşüneceğiz. Yaşamlarımız için gerekli olan şeyleri elbette ki edineceğiz. Ama bizim odak noktamız onlar olmayacak. Biz o büyük resmin arkasındakini göreceğiz. Çünkü Rab bizim gözlerimizi açtı. O dünyanın ışığı, o kendini bize o aydınlığıyla o parlattı ve o görmemizi sağladı. Dünya karanlıktadır. Dünya o ışığı göremez. O yürekler karanlıktır. Ancak o yürek açılır. Rab oradan içeri girerse o zaman o yürek aydınlanır ve o gözler Rabbi görür. Ve bizler de bu dünyada yaşarken sürekli denenmelerden geçiyoruz. Çünkü biz de çöl hayatı yaşıyoruz. Bu dünya bizim çölümüzdür. Rab İsa Mesih vaftiz olduktan sonra Rabbin ruhu diyor onu denenmek üzere çöle sevk etti. Evet, biz de çöl, bu dünya bizim için bir çöldür. Çölde ne değerlidir? En değerli şey sudur. Yaşam suyu Rab İsa Mesih'in ta kendisidir. Bize gerekli olan odur, o yaşam suyudur. Bize gerekli olan o yaşam ekmeğidir.
Ve bunu bize sağlayacak olan, bu yolda, bu çölde bize yardım edecek olan Rabbin ta kendisidir. Biz yürüyoruz bu çölde ama yalnız değiliz. Bizimle birlikte yürüyen bir Rabbimiz var. Bizi bırakmayan bir Rabbimiz var. Yürekleri katılaşmış o insanları düşündüğü Rab. Onların yiyeceklerini düşündü. Onların çarıklarını, onların, onların kıyafetlerini düşündü. Sizinkinin ne daha çok düşünecek Rab? Ne kadar daha fazla düşünecek? Yüreği ona, onda olan insanların her şeyini, bizim bütün gereksinimlerimizi Rab bizden daha çok düşünür. Eğer biz ona odaklanırsak, o zaman Rab bize her şeyi verecektir, sağlayacaktır. Yaşamımız için gerekli olan ne varsa sağlayacaktır. Ve biz denenmelerden geçer, geçtiğimizde gücümüzden fazlasını bize yüklemeyecektir Rab. Bunun vaadini de Rab bize verdi. Bizler Rabbin kanı vasıtasıyla biz o kölelikten kurtulduk. Tıpkı onların Kızıldeniz'den geçtiği gibi biz de Rabbin ismiyle suda vaftiz olduk ve eski Adem'i üzerimizden atıp yeni Adem'i giyindik ve yeni bir yaşama başladık. O yeni yaşamla birlikte gözlerimizin üzerindeki o karanlık pullar döküldü ve Rabbin ışığıyla aydınlandı ve Rab'be odaklanmak için bize fırsatlar verdi Rab. Ve çok ilginçtir. O Mısır'dan çıkıp Kenan diyarına yolculuğa çıkanların kırk yıl boyunca o çölde dolaştırıldılar. Sadece ve sadece iki kişi o diyara girebildi. O Mısır'dan çıkan o bütün insanlar o çölde hayatlarını kaybettiler bu kırk yıl içinde. Ama o Mısır'dan çıkan sadece iki kişi. Onlar kimdi? Yeşu ve Kaleb. Çünkü onlar gözlerini oraya dikmişlerdi. Sadece onlar gözlerini oraya diktiler. Musa da gözlerini dikmişti ama Musa da giremedi. Sadece uzaktan gördü.
Bir itaatsizliğinden dolayı Rab onu ona uzaktan gösterdi orayı. Ama girmesine izin vermedi. Gerçekten Tanrı'ya itaat etmek, onun sözünü dinlemek, onda yaşamak, o süt ve bal akan diyara girmek için bize bir vizedir. Onun kanı vasıtasıyla bizler o diyara kabul edildik. Ancak bu dünyada yaşarken onun sözüne bakıp gözlerimizi ona dikmemiz gerekiyor. Ve yaşamımızı değiştirecek olan odur. Elbette ki bu çöl hayatında zorluklarımız olacaktır, sıkıntılarımız, problemlerimiz olacaktır. Hiçbir problemden, hiçbir sıkıntıdan, hiçbir hastalıktan muaf değiliz. Bizler imanlar olarak. Ama bir şey var. Bizimle birlikte mücadele eden bir Rabbimiz var yanımızda. Biz sadece yalnız değiliz. Onun için biz o hastalığa, o sıkıntıya, o probleme odaklanmak yerine Rab'be bakıyoruz. O zaman o sıkıntılardan geçerken çok daha hafif bir şekilde geçiyoruz. Çünkü umudumuz o. Yaşasak da ölsek de biz ona aitiz. Her durumda, her problemde, her sıkıntıda biz ona aitiz. Ne olursa olsun biliyoruz ki biz onun avuçlarının içindeyiz. Rabbin izni olmadan hiçbir şey olmayacağına iman ediyoruz. Rab diyor ki, Rabbin izni olmadan saçlarınızın tek bir kılı dahi düşmez. Bu kadar bizi düşünen, bu kadar bizimle ilgilenen bir Rabbimiz var ve bu yolculukta, göksel vatanımıza yaptığımız bu yolculukta bize sürekli yardım edecek, biz düştüğümüzde bizi kaldıracak, kalkacak kuvvetimiz olmadığında bizi taşıyacak bir Rabbimiz var. Hayatımızı günden güne yenileyecek, tazeleyecek bir Rabbimiz var. Onu tanıdıkça, ona yaklaştıkça yüreğimizin derinliklerinde bir canlı bir akarsu gibi o akmaya devam edecek. Yaşam pınarıdır. Onun pınarı sürekli akmaya devam ediyor.
Köylerde büyük tarlalar var. Tabii şimdiki gibi böyle her eve musluklar, sular gelmiyor. Ama büyük böyle, e, kaynaklardan gelen şarıl şarıl akan sular var. Akıyor. O su sürekli akıyor. Hiç durmadan akıyor. Ama tarlası olanlar gidiyorlar o suya yakın, o akan yere yakın bir yerden kanal açıyorlar. Kendi tarlalarına kanallar açıyorlar. Ve oradan bir kısmı onların tarlalarına geliyor. Onların tarlalarını suluyor. Onların ekmiş olduğu ekinler canlanıyor, büyüyor, ürün veriyor ve ondan yiyorlar, doyuyorlar. Hayatlarını, geçimlerini sağlıyorlar. Oradan açtıkları bir kanalla. Eğer o su olmazsa orada hiç, hiçbir ürün yetişmez. Rab'den, Rab kendisi bir menbadır. O suyun menbasıdır. Eğer biz oradan bir kanal açıp o suyun yüreğimize akmasına izin vermezsek, o zaman yüreğimiz de kuruyacak. Çöl olacak. Kupkuru olacak. Ürün vermeyecek. Orada bir yaşam olmayacak. Ama biz oradan bir kanal açtığımızda, o su o yüreğimize geldiği zaman, o yaşam suyu yüreğimize aktığı zaman, işte o zaman hayatımız değişecek. O zaman yüreğimizde yaşam olacak. O zaman ürün verecek. Bol bol meyve verecek. Ruhun meyvelerini verecek. O zaman daha sevgiyle insanlara bakacağız. Daha fazla merhametle insanlara bakacağız. O zaman daha çok insanları bağışlayabileceğiz. O zaman düşmanlarımız dahi sevmeye başlayacağız. O su aktıkça o daha fazla ürün verecek. O iyi ağaçtan iyi meyveler çıkacak. Ve o meyvelerden yiyip doyacak insanlar. Hem biz faydalanacağız, hem de etrafımızdaki insanlar faydalanacak. Eğer bir ağacınız varsa ve sadece ondan siz faydalanıyorsanız, bir elma ağacı düşünün. Ne kadar yiyebilirsiniz ki? İki tane, üç tane, dört tane günde yersiniz. Ama belli bir zaman sonra onlar dökülecek, çürüyüp gidecek. Ama insanların faydalanması için o meyveleri dağıtmamız da gerekiyor. Eğer yüreğimizde ürün bolsa onu insanlara da paylaşmamız gerekiyor. Ve o zaman o yaşam suyuna başka insanları da kavuşturması için biz aracı olabiliriz.
Ve böylece Rabbin isteği hayatımızda gerçekleşecek. O zaman hem kendimiz hem bir başkasının hayatına dokunmuş olabileceğiz. Ve yaşamlarını değiştirebileceğiz. Rab bizim aracılığımızla insanların yaşamına da dokunmak istiyor. Tıpkı Musa aracılığıyla onların yaşamına dokunmak istediği gibi. Evet, onlar giremediler o Mısır'dan çıkanlar. Ama onların bazı çocukları girdi. Onların torunları girdi. Onların ailelerinin fertleri girdi. Onlar yüreklerini katılaştırdılar, giremediler. Ama onlardan gelen sonraki nesil girdi. Ve böylece hem bize hem bir başkasına Rabbe o yolu açtığımızda büyük bir faydamız olacak. Büyük bir bereket olacağız. Çevremize bereket olacağız. Komşularımıza bereket olacağız. İlçemize, şehrimize, ülkemize bereket olacağız. Tıpkı bu deprem döneminde kiliselerin yapmış olduğu hizmet birçok insana bereket olduğu gibi. Ve bilmiyorum biliyor musunuz, Babala T V'yi bilirsiniz. Orada bir bayan deprem programı yaptılar. Orada bir bayan çıktı. Dedi ki bize Mesihçiler yardım etti sadece. Ve bu video milyonlarca izlenen bir videoydu. Bize sadece Mesihçiler yardım etti. Bu güzel bir tanıklık. Evet, Mesih'i takip edenler ellerini uzattılar ve hala canla başla çalışmaya devam ediyorlar. Sadece insanların hayatına dokunabilmek için. Onların o acılarına ortak olabilmek için. Bu işte o meyve. Rabbin vermiş olduğu o ruhsal meyvelerin göstergesi. Onlar merhametle baktılar o insanlara, sevgiyle baktılar o insanlara. Onun için ellerini uzattılar ve onların hayatlarını değiştirmelerine vesile oldular. Kendi evlerini bıraktılar, kendi çocuklarını bıraktılar ve canla başla orada çalışmaya devam ettiler. Ve Rab onların yüreklerine de dokundu.
Ve bize yardım eden Mesihçiler diye haykırmaya başladılar. Ve Rabbin ismi yüceldi. Onun için her ne yaparsanız yapın, yaptığınız her şey ya Rabbin ismine yücelik getirecek ya Rabbin ismine lanet getirecek. Onun için nasıl yaşadığınıza dikkat edin diyor Kelam. Ve bizler Mesih'in ismini taşıyorsak Mesih'e yaraşır meyveler getirmemiz gerekiyor. Onun için her birimiz hayatlarımıza çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Her birimiz Rabbin gözünde çok çok değerliyiz ve o bizlerin her zaman o sevincimizin eksik olmasını istemiyor. Ve Rab diyor ki sevinin, daima sevinin. Eğer Rab yüreğinizdeyse hiçbir şey sizin sevincinizi almaya gücü yetmeyecektir. Onun için bu çöl yaşamında gerçekten biz e, Rab'be odaklanalım. Asıl odaklanmamız gereken odur. Bu dünyadaki hiçbir sıkıntı Rab'den daha büyük değildir. Bizim odaklandığımız yer önemli olan Rabbin o yüzüdür, çehresidir, onun o ışığıdır. O bizi aydınlatan, o sevgisiyle dolduran Rab'be sadece odaklanalım. Diğer her şey geçicidir. Dünyadaki her şey geçicidir ama geçici olmayan sadece ve sadece Rabbin kendisidir. Rab her birimizi kutsasın ve bereketlesin. Daima gözlerimizi ona çevirmekte geri durmayalım ve her birimizin gözlerini meshetsin ki sadece gözlerimizi ona dikelim ve onun ardınca yürüyelim. Rab her birinizi kutsasın ve bereketlesin.